Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size tarihten, AYT tarihin birinci konusu olan İSLAMİYET öncesi Türk tarihinin siyasi ve kültürel medeniyetini anlatacağım. İlk olarak Türklerin ana yurduna bakacağız. Türkler Sibirya'da, Kingan Dağları'nın, Himalayaların ve Hazar Denizi'nin tam ortasında Orta Asya denilen yerde kurulmuştur. Türk adının anlamlarına baktığımızda Vamberi'de türemek, Doerfer'de devlete bağlı ve önemli olarak Kaşgarlı Mahmut'ta olgunluk çağı olarak karşımıza çıkar. İran kaynaklarında güzel insan, Çin kaynaklarında miğfer. Çinliler bizi sürekli onların baskı altına aldığımız için güçlü olarak gördükleri için miğfer demişler. Yani bizi güçlü gördükleri için. Ziya Gökalp Türk olduğu için kanun ve nizam sahibi demiş. Şimdi Ziya Gökalp Türk olduğu için kanun ve nizam sahibi, Çinliler bizi güçlü gördükleri için miğfer, Kaşgarlı Mahmut da önce bir Türk olduğu için olgunluk çağı demiştir. Şimdi Orta Asya'da kültür merkezleri vardır. Bunlar hiçbir zaman anlamları sorularak gelmemiş ama şöyle Anav, Afenesofya, Tagar, Andronova, Karasuk ve Kelteminar diye bilmemiz yeterli. Tagar en gelişmiş yer, Karasuk demirin işlendiği yer diye bilsek iyi olur. Bir de Anav'ın en eski kültür merkezi olduğunu bilirsek yeterlidir. Şimdi Türk göçleri, Türkler göç ediyorlar. Ama niye? Mesela kar fırtınaları ve kuraklık vardır. Çin ve Moğol baskısı en önemli sonucu olabilir. Yeni yerler görme isteği, Türk cihan hakimiyeti mefkulesi, fikir mefkule demek aynı zamanda. Mefkule. Boylar arası mücadele ve hayvan hastalıkları. Hayvan hastalıkları olduğu için artık yeni yerler görmek istiyorlar. Hızlı nüfus artışı ve kaynak tükenmişliği. Kaynakları bitiyor, hızlı nüfus artıyor. O yüzden yeni kaynaklar için yeni yerler görmeye çalışıyorlar. Aslında şununla şu biraz bağlantılı. Tarım ve hayvancılığa elverişsiz ortam. Ya hepsi de aslında görme isteği değil de yeni yerler olarak karşımıza çıkar. Peki sonuçları nelerdir? Türk kültürü yayılır. Kültürümüz yayılıyor. Türklerin dini ve dili de değişiyor sürekli. Mesela Maniheizm, Budizm, işte Tapokan'ın yaptığı Budizm mesela değişmiş. Türk tarihinin incelenmesi zorlaşmıştır. Bu önemlidir. Türk tarihinin incelenmesi zorlaşması şöyle de gelir. Türk tarihinin bir bütün içinde incelenmesi zorlaşmıştır. Bir bütün içinde. Bu kelime önemli. Yeni Türk devletleri kurulmuştur. Birazdan geçeceğiz. Hatta şimdi geçeceğiz. Kalemin rengini değiştirelim. İskitler, Sakalar. Sak adını İranlılar vermiştir. Çok önemli değil. Bilinen ilk Türk boyudur. İskitler, Sakalar. Bu önemli. En önemli hükümdarı Alper Tunga'dır. Alper Tunga Şehname destanında Efrasiyab olarak geçer. Yani bir yerde Efrasiyab görürseniz o Alper Tunga'dır. Efrasiyab'ın nerede geçtiğini sorarlarsa da Şehname'dir. Kadın hükümdarları Tomris Hatun vardır. Tomris Hatun diye kadın hükümdarları vardır. Amazon adı verilen kadın savaşçıları vardır. Atı evcilleştirmişlerdir. Atla çok ilgilendikleri için üzengiyi bulmuşlardır. Şu atın üzerine basarak tuttukları şey üzengiyi bulmuşlar. Maden işlemelerinde ustalaştıkları için Bozkır'ın kuyumcuları adını almışlardır. Bu da yıldızlı. Sanat eserlerinde hayvan üslubu görülür. Zaten Orta Asya'nın genelinde böyle bir üslup vardır. Bunları bilmenize gerek yok. Asya Hun Devleti yani Büyük Hun Devleti arkadaşlar. İlk Türk devletidir. Kurucusu Teoman'dır. Başkenti Ötüken'dir. Ötüken Moğolistan'da bulunur. Arkadaşlar. Ötüken'e Toprak Ana ya da Kutsal Bölge adı verilir. Hun akınlarına karşı Çinlilere Çin Seddi'ni yaptırmışlardır. Çinliler Çin Seddi yapıyorlar. En önemli hükümdarı Metehan'dır. Metehan Teoman'ın oğludur.
Vatan sevgisinden bahseden ilk Türk hükümdarı da Metehan'dır. Vatan sevgisinden. 26 Türk kavmini bir araya getirerek siyasi birliği sağlamıştır. İlk önce bunlar, sonra Göktürkler sağlayacak. 26 önemli. Metehan orduda onlu sistemi bulmuştur. Bu da önemli. Mete'den sonra Kiyok başa geçmiştir. Çin entrikaları, boylar arası mücadele yüzünden devlet ikiye ayrılmıştır. İstiklali feda etmeyi gülünç ve utanç verici bulurum diyen Çiçi'dir. Hohanye ile karşılaşıyor burada. Hohanye. Çin baskısından dolayı büyük bir kitle göç etmiştir. Bu göçe kavimler göçü denmiştir. Balamir öncülüğünde olmuştur. Avrupa'da yeni devletler kurulmasına yol açar. Şimdi sonuçlarına bakalım. Roma ikiye ayrılıyor. Avrupa'da Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Avrupa'da feodalite başlamıştır. Yani toprak büyük insanların topraklarında halk kendini korusun diye onların topraklarında çalışma demektir. Kilise güçlenmiş, skolastik düşünce ortaya çıkmıştır. Yani kilisenin dediklerine körü körüne bağlanma demek. Yeni Avrupalı devletler kurulmuştur. Hristiyanlık Avrupa'da yayılmıştır. İlk çağ kapanıp Orta Çağ açılmıştır. Avrupalılar Türk kültürünü tanımıştır yayıldığı için zaten. Göçlerin sonuçlarında da vardı. Şu Çiçi'nin biraz daha açıklık getirelim. Hunlar Çiçi Hohanyeh mücadelesinden sonra ikiye ayrılmıştır. Daha sonra Kuzey ve Güney Hunlar olarak bir kere daha ayrılmışlardır. Hepsine Çin son vermiştir. Yani şöyle düşünürsek Çin burada. Şurada da Hun var. İlk önce böyle ayrılıyorlar. Sonra böyle ayrılıyorlar. Sonra Çin hepsine son veriyor. Diğer sayfaya geçelim. Avrupa Hun Devleti. Kurucusu Balamir'dir. Macaristan'da kurulmuştur. Zaten Macarlar soyunu Atilla'ya dayandırıyorlar. Efraim bunlara Yecüc Mecüc'ün kavmi demiştir. Uldız, istersem güneşin battığı her yeri zapt ederim demiştir Bizans'a karşı. Ulduz, yıldız Avrupa. Avrupa'da yıldız var gibi düşünebilirsiniz. Devletin en parlak zamanını Atilla yaşatmıştır. Atilla Bizans'ı yani Roma'yı, Doğu Roma'yı iki kere anlaşmaya tabi tutmuştur. Margos ve Antalius anlaşmasında. Atilla bunlara üstünlüğünü kanıtladığın bir şeyidir, göstergesidir bu anlaşma. Papa ile Atilla görüşmesinden sonra Atilla Batı Roma'yı almaktan vazgeçmiştir. Atilla sefer yapıyor. Tam Batı Roma'yı alacakken Papa 1. Leo ile görüşüyor. Rica ediyor Papa 1. Leo, işte Roma'nın Hristiyanlarca kutsal olması da bir neden. Batı Roma'nın gücünü kırdığını inanıyor Atilla zaten. Artık bunları alabilirim yani diyor. Bu ikisi nedenden dolayı almıyor. Sasaniler üstüne sefere çıkması da etkilidir. Almamasının nedeni. Atilla'ya Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi ve Etzel denmiştir. En önemlisi Etzel'dir. Atilla'nın ölümünden sonra devlet dağılmıştır. Sonra Uzlar. Uzlar, Oğuz'un Müslümanlığına Türkmen, Hristiyanlığına Uz denir. Bizans ordusunda ücretli askerlik yapmışlardır. Malazgirt'te taraf değiştirmişlerdir. Malazgirt'te taraf değiştirenler hangisiydi? Uzlar ve Peçenekler. Bunlar ikisi de Malazgirt'te taraf değiştirmişlerdir. Peçenekler daha etkili olmuştur. Bizans'ta ücretli askerlik yaptıkları da önemli. Gagavuz olarak yaşamaya devam etmeklerdir. Peçenekler Oğuzların baskısıyla Avrupa'ya geldiler. Önemli değil. Edirne'yi kuşatıp Bizans'ı mağlup ettiler. Önemli değil. Peçenekler tarih boyunca devlet kuramamışlardır. Bu önemli. Sürekli boy halinde yaşadılar. Bizans ordusunda ücretli askerlik yapmışlardır. Uzlar gibi. Malazgirt'te taraf değiştirmişlerdir. Şimdi şuraya bir açıklık getirelim. Şimdi Malazgirt Savaşı Alparslan'la Bizans'la yapılıyor. Uzlar ve Peçenekler burada savaşıyor. Burada da Türk ordusu var. Bunlar Bizans'ta ücretli askerlik yaptığı için Malazgirt Savaşı'nda bu tarafa geçiyorlar.
Uzlar ve Peçenekler. Şimdi Macarlara gelelim. Avrupa Hun Devleti Macaristan'da kurulduğu için bunlar da Macaristan'da kuruluyor zaten, isminden belli de. Soylarını Atilla'ya dayandırırlar. O yüzden yani. Türkoloji Enstitüsü'nü kurmuşlardır ve Türk Kurultayı düzenlemişlerdir. Bu ikisi Macarlar için önemli. Bulgarlar kelime manası karışıktır. <clears throat> Bayan Han'la İstanbul'u kuşatmaya katılmışlardır. Çok önemli değil. Kubrat Han zamanında Büyük Bulgar Devleti kurulmuştur. Bulgar Devleti ikiye ayrılmıştır. Tuna Bulgarları ve İtil Bulgarları. Tuna Bulgarları Hristiyan, İtil Bulgarları ise Müslümandır. Boris Han zamanında Hristiyan olmuşlardır. Bu da Almış Han zamanında İslamiyet'i kabul etmişlerdir. İbn Fadlan Tuna Bulgarlarını Rihle adlı eserinde bahsetmiştir. İslamiyet'in ilk temsilcileridir. <clears throat> Hazarlar Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devletidir. Kürk yolunu kullanarak zenginleştiler. Kürk yolunu kullanarak zenginleşiyorlar. Yaşadıkları döneme Pax Hazaria, yani diğer dinlere hoşgörülü davrandıkları için Pax Hazaria denmiştir. Hazar Barış Çağı da denir bu Pax Hazaria'ya. Emeviler ile mücadele ederek Orta Asya'nın İslamlaşmasını engellediler. Bunu Türk işlerle yapmışlardır. Burası önemli. Şimdi Orta Asya'nın Müslümanlaşmasını engelleyenler. Bu çıkar. 2025 AYT sorusuydu arkadaşlar. 2025 AYT sorusuydu. Yapanlar kimdi? Hemen hatırlayalım. Türgişler ve Hazarlar. En önemlisi arkadaşlar, en önemlisi Türgişlerdir. Türgişler ordusuna ücretli askerlik alan ilk ve tek Türk devleti Hazarlardır. Müslümanların başlarına Haz adı verilen yönetici atamışlardır. Hakimler heyeti yer alır. Zaten H, H, Hazarlar. Aynı. Sibirler yoldan sapan anlamına gelir. Sibirya'ya adını vermişlerdir. Çok önemli değil. Kıpçaklar aynı zamanda Kumanlar olarak geçer. Dede Korkut hikayelerine konu oldular. Müslüman Oğuzlar ve Hristiyan Kıpçaklar. Igor Destanı'na, yani Rus destanına konu oldular yine. Codex Cumanius adında sözlükleri vardır. Sarı, sarımsırak, kül rengi, öfkeli anlamlarına gelir. Kıpçak ya da Kuman. Desti Kıpçak adını vermişlerdir. Şimdi gelelim Göktürklere. Göktürkler Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Siyasi birliği Orta Asya'da sağlayan ikincisidir. İlk kimdi? Mete Han'dı. İlk Mete'dir. Bumin Kağan Avar Hakan'ının kızını istemiştir. Kurucusu Bumin Kağan'dır bu arada. Avar Hakan ise buna siz bizim demirci kölelerimizsiniz demiştir. Bumin Kağan Ötüken'de devleti kurmuştur. Kendisine İlk Kağan denmiştir. Mukan Kağan en parlak zamanıdır. Kan da aklınıza gelsin arkadaşlar. Kan ilk Türk devleti, Göktürklerde kan olarak aklınıza gelsin. En parlak zamandır. İstemi Yakbu Sasani ile anlaşıp Akunlara son vermiştir. Şöyle. Burada Çin var. Burada Göktürkler. Burada Akunlar. Burada Sasaniler var. Şurada da Bizans var. Göktürkler ilk olarak Sasanilerle anlaşıp Akunlara, sonra Bizans'la anlaşıp Sasanilere son vermiştir. Amacı nedir? Şuradaki İpek yolunun hakimiyetini ele geçirmek. Yani şu yolun hepsini kendisi almak istemiştir.
Orta Asya'da ilk defa Bizans'a elçi gönderen devlettir. Tapo Kağan, bu da ilk Türk devleti olarak aklınıza gelebilir. Apo'dan ilk Türk devleti olarak. Budizmi kabul ettiği için halkıyla arası açılmıştır. Göktürkler Çin'i tanımak zorunda kalarak yıkılmıştır arkadaşlar zaten. Yıkıldıktan sonra Çin esaretine girdikten sonra ilk milli ve istiklal ayaklanması, Kürşat ayaklanması çıkmıştır ama başarısız olmuştur. 40 kişilik bir adam. Sonra Vezir Tonyukuk stratejisiyle Kutluk Kağan bu esarete son vermiştir. Sonra son verdikten sonra Kutluk yani 2. Göktürk Devleti kurulmuştur. Kurucusu Kutluk Kağan merkezi Tüken'dir. Orhun abidelerini bunlar yapmıştır. Kutluk Kağan'a derleyen ve toplayan anlamını vermişlerdir. Yani İlteriş. Vezir Tonyuk'a ise Türklerin Bismarck'ı Apatar Khan denmiştir. Kapgan Kağan Demir Kapı'ya ulaşmıştır. Bilge Kağan'ın teklifine karşı Vezir Tonyukuk biz ömrümüzü sulu ve bozkırlarda geçirdik teklifini reddetmiştir. Bilge Kağan'ın teklifine karşı Vezir Tonyukuk reddediyor. Vezir Tonyukuk. Çıkmadı zaten de. Yine de bilelim. Karluk, Basmil ve Uygurlar birleşerek Kutluklara son vermiştir. Göktürklerin Türkiye'deki önemi tarihte ilk kez Türk adıyla devlet kurmalarıdır. İlk Türk alfabesini kullanmalarıdır. Orta Asya'da Türk siyasi birliğini sağlamalarıdır. Ya daha sonraki Türklerin örnek olmuşlar. Bunları bilirsek yeter. Uygurlar akraba, müttefik, şahin gibi dolaşan anlamlarına gelir. Kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Önce Ötüken'de sonra Karabalsagun'da kurulmuşlardır. Dokuz Oğuzlar olarak da geçer. Dokuz Oğuzlar olarak da geçer. Moyen Çor zamanında en parlak zamanıdır. Tarım havzasını ele geçirdiği için. Bögü Kağan zamanında Manihaizmi kabul etmişlerdir. İşte bu dinde et yeme falan yasak olduğu için savaşçılık özelliklerini kaybetmişlerdir. Resim sanatıyla dolaşanlara bedici, duvar sanatıyla dolaşanlara ise fresko adı verilir. Kırgızlar bunlara son vermiştir. Uygurlar döneminde işte kütüphaneler, örgün eğitim, orta oyunu, pandomim, töreler yazılı hale gelmiştir. Minyatür sanatı, ilk defa kağıt para, çar, ilk defa banka sisteminin temelini atmışlardır. Çiçek aşısı gibi şeyler olmuştur. Sanat eserlerini, Uygurların sanat eserlerini Talas Savaşı sonucunda batıya taşınmıştır. Kırgızlar, Uygurları yıkarak Ötüken merkezde devletini kurmuşlardır. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk devletidir. Manas Destanı'nı ve Yenisey yazıtlarını oluşturdular. Karluklar 2. Gök Devleti'ni yıktılar. Talas Savaşı'nda Abbasileri Çin'e karşı desteklemişlerdir. Talas Savaşı'nda Abbasileri Çin'e karşı destekleyen Karluklardır yani. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk devleti Kırgızlardır. İlk Türk boyu ise Karluklardır. Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda etkili olmuşlardır. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğudur. Türk işler en büyük, en bilinen hükümdarı Baga Tarkan'dır. Orta Asya'daki Emevi ilerleyişini Sulu Kağan zamanında durdurmuştur. Orta Asya'daki Emevi ilerleyişini durduran Türk işleri ve Hazarlardı. Baga Tarkan kendi adına para bastırmıştır. Akhunlar Sasani'yle çıkan Mazdek isyanını bastırmışlardır. Sonra zaten Göktürk Sasani işbirliği sonucunda yıkılmışlardır. Göktürk Sasani işbirliği aynen yazmışım. Tabgaçlar, Başkırtlar gerek yok arkadaşlar. Oğuzlar boy, kalabalık kabile anlamına gelir. Hazar Denizi ile Aral Gölü arasında Oğuz Yakbu Devleti'ni kurdular. Büyük Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti ve Osmanlı Devleti Oğuzlardan oluşmaktadır. Dokuz Oğuzlar diye geçen devlet Uygurlardır. İkinci Göktürk Devleti'nin en parlak zamanını <clears throat> Bilge Kağan ya da Kapgan Kağan olarak geçer ama ikisi birden soruda geldiğinde Bilge Kağan daha mantıklıdır.
Son olarak Avarlar. Kurucusu Bayan Han'dır. Avare olarak kodlayabilirsiniz. Avare. Kurucusu Bayan Han'dır. Çinler buna Juan Juan diyor. Göktürkler Apar diyor. Juan Juan güçsüz demek. Hem Orta Asya'da hem Avrupa'da devlet kurmuşlardır. İstanbul'u kuşatmak için İstanbul'a gelmişlerdir. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlardır. Avare diye yani. Hem İstanbul'u kuşatıyorlar hem kurucuları Bayan. Sasanilerle İstanbul'u kuşatmaya deleniyorlar işte. Frank saldırıları sonucunda yıkılıyorlar. Emevilerle mücadele ederek onların Orta Asya'da hakimiyet kurmasını engelleyen Türk topluluğu. Ne demiştik arkadaşlar buraya? Hazarlar ve Türgişler demiştik. En önemlisi Türgişler demiştik. Hazar'ı sormamışlar. Türgişler sadece burada var. Diğerlerine dediğimizde direkt cevap çıkıyordur. Karluklara bakalım. Abbasiler döneminde Çinlileri Araplar arasında yapılan Talas Savaşı'nda İslam ordusuna destek veren Türk topluluğudur. Yani Talas Savaşı'nda Abbasilere destek vereni soruyor. Bunu da söylemiştik, Karluklar. Kolay bir soru yapmış olurduk.